Star T V ekranlarından herkese merhaba. Bu haftaki durağımız İzmit.
Değerli izleyicilerimiz, bu hafta Kocaeli'ne ve komşu ilçelerine konuğuz. Sevgili izleyicilerimiz, çok sevilen ilçe Kandıra'dayız.
Sevgili izleyiciler, Kocaeli'nin Kandıra ilçesine bağlı Kerpe'deyiz. Kerpe gerçekten muhteşem gözüküyor buradan.
Kandıra'nın birkaç kilometre ötesinde Kandıra ilçesine bağlı müthiş bir sayfiye yeri olan Kerpe'de Kandıra Belediye Başkanı Ünal Köken bizlere bilgi veriyor.
Sevgili izleyiciler, şu anda da Kandıra Belediye Başkanı Sayın Ünal Köken var yanımızda. Merhaba Sayın Başkanım.
Merhabalar Vahiyeciğim.
Ee, valla burası enteresan bir e, tarihi olduğunu söylediler. Hemen sizden öğrenelim dedik başkanım.
Evet, bulunduğumuz bölge Ceneviz bölgesi diye geçiyor. Ta ki Osmanlı tarihi, Osmanlı dönemi, Cenevizler döneminde. O, o, o dönem buralar liman olarak kullanılan bir bölge. Limanlar işte e, batık e, gemilerin oluşu bu bölgeyi e, tarihi anlamda öne çıkartıyor. Çok güzel bir bölge görüyorsunuz.
Evet, şimdi de ne yapalım? Yöresel lezzetlere doğru şöyle bir uzanalım ve tadalım.
Hep birlikte tadalım.
Buyurun. Nedir efendim?
Şimdi e, tabii bizim bütün ürünler bu bölgenin ürünü. Hamsimiz zaten e, Türkiye'nin biliyorsun balık dediğiniz zaman akla hamsi gelir. Hamsiyle beraber tekirimiz, barbunumuz, mezgitimiz, palamutumuz, e, on beş Mart itibariyle bölgede kalkan, bunlar hepsi çıkacak inşallah. Yine e, barbunumuz, yani bu anlamda bizim bölgemizin, yine bölgemizin yemeklerinden dolma. Özellikle sarmalar, dolma bu bölgenin en önemli lezzetli yemeklerindendir.
Evet sevgili izleyiciler, işte Kandıra'nın meşhur yoğurdu da geldi.
Evet.
Başkanım, neden yoğurt meşhur burada? Onu da öğrenelim.
Evet, Kandıra yoğurdumuz bizim bölgenin, yani Kandıra dediğiniz zaman bugün ülkemizde ilk akla gelen yoğurdu.
Evet.
Ee, önde oluşumun sebebi şu, bizzat e, vatandaşımız kendi elleriyle organik oluşu Kandıra yoğurdunun önemini E, katkısız oluşudur. Yani organik, katkısız oluşudur. O yüzden Kandıra yoğurdu bizim için e, bizi Kandıra'yı tanıtan en büyük nimetimizdir.
Çok teşekkürler başkanım. Sağ olun, var olun.
Siz de sağ olun.
Muhteşem bir yoğurt. Harika.